Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte taş arasında büyüyen bitkilerden bahsedeceğiz. Nedir bu taş arasında büyüyen bitkiler? Facebook'larda görüyoruz. Şu Instagram falan, oralarda falan rastlıyoruz. Ara sıra fotoğraflar atıyorlar. Pek videosuna rastlamadım taş arasında büyüyen bitkilerin. Sadece fotoğrafını gördüm. Videosunu göremedim. Onun için bir eksikliği gidereyim dedim. Biz de köyde yaşıyoruz. Güzel bir köy, Kasnakçı Mermer Köyü. Taş arasında büyüyen çileklerim var benim. Bunlar kendiliğinden büyüdü. Ben buraya ekmedim. Şöyle göstereyim mi çileklerini? Şöyle ufak ufak çilek verir. Dağ çileği cinsi bu. Böyle taş arasında büyüyüp şu çileğin güzelliğine bakar mısınız? Evet, kendisi taş arasında fakat güzel bol bol çilek veriyor. Şu taşları şöyle göstereyim de ara sıra sulamak gerekiyor bunları böyle. Taş arasında malum sıkışıyorlar bunlar. Bunların bol suya ihtiyacı oluyor. Çok lezzetli, tadı çok lezzetli bu çilek cinsinin. Bunun da çok meyvesi vardı demin. Bir tane falan göründü. Yedim onları. Yerken şuna baktım. O dedim, bir sürü şey vermiş, meyve vermiş. Yani <laughs> bir çekim yapayım dedim ya. Bir tanesi düştü bak mesela, dalından düştü. Şöyle bir çilek işte. Çok lezzetli. Evet, sadece bunlar mı taş arasında büyüyen bitkiler? Hayır. Başka cins çilekler de var. Şöyle göstereyim. Bu da mesela şey yapmış, bu da tam da belli değil ama sanki toprakta gibi görünse de şu taşı görüyorsunuz. Bu da böyle kol atarak, ne cinsiydi bu? Albion cinsi. Kol atarak böyle buralarda çıkmış. Mesela şu da aynı şekilde taş arasında büyüdü ve dahi şöyle söyleyeyim. Esas dağ çileği bu. Onu söylemek lazım. Bazen diyorlar buna dağ çileği diyorlar. Taş arasında. <laughs> Şu çiçeğin güzelliğine bakın. Yani bazen diyorlar bana bu dağ çileği diyorlar. Hayır, bu dağ çileği değil. Esas dağ çileği şu. Bakın yaprak şeyini göstereyim. Renk. Bu daha koyu rengi var. Ben bunları, evet, buralarda büyüyor. Dağlarda da büyüyor bu, görüyoruz. Bunlar da taş arasında büyüyen çilekler.
Şöyle söyleyeyim, bundan 2-3 sene olmuştur belki. Bu gül şöyle taşın arasından çıktığını gördüm. Dedim Allah Allah, bu gül nasıl büyümüş? Evet, tohumdan çimlenmiş, büyümüş. Ama ben ne yaptım? Şuradaki taşları çıkardım buradan güzel büyüsün diye. Burada aşısız bir gül bu. Şu an güzel bir görünümü yok ama ve dahi taş arasında çıktı. Hani bazen Facebook'larda görüyoruz. Adam biber mesela büyütüyor, domates büyütüyor. Geçen sene mesela tam şurada Kudüs kirazı diye güzel bir bitki var. Belki bilirsiniz. Şurada Kudüs kirazı büyümüştü ve meyve vermişti. O zehirli meyve o. Yenmiyor. Onu da söyleyelim. Meyve vermişti. Evet, çilek. Taş arasında büyüyen çileklerimiz. Az önceki çilek bu da onun cinsinden. Çok var. Yani şurada da görüyorsunuz. Taş arasında büyüyen çilekler. Şu ney? Taş arasında büyümüş. Ben şeye benzettim bunu. Kızılcığa benzettim ama herhalde kızılcık. Bakalım. Taş arasında büyüsün bakalım. O da büyüsün. <laughs> Şuralarda da var. Şurada mesela kocaman bir çilek var. Şu keşke şuraları kaldırsaydım daha güzel olurdu. Şöyle göstereyim mi? Bakın burada bu oturağın altında büyüyen dev bir çilek. Meyve de vermiş. Güneş görmeyip meyve vermesi çok ilginç. Şuralarda meyveleri var. Şuralarda <laughs> meyveleri var. Mesela şu ilerlerde görüyorsunuz. Ya güneş görmüyor, nasıl meyve veriyor? Hayırdır ya, insan <laughs> şaşırıyor. Yanına da bir kol mu attı, ne yaptı artık? Orada da bir, evet, büyümüş. Şunlar da görüyorsunuz minik minik çilekçikler. Ben bunların arasındaki otları sürekli yoluyorum. Hani değişik değişik otlar çıkıyor buraların arasında. Otları büyütüyorum. Otları yoluyorum. Çilekler kalıyor. Çileklere dokunmuyorum. Şurada da hemen bir tane çilek var. Bir tane daha taş arasında büyüyen. Ve bununla alakalı önümüz sene aklımda bir şey vardı. Bir yapacağım, kafama yazdığım bir şey vardı ama maalesef ki köyümüzün cemaati buraya komple beton dökeceklerini söylediler ama bakalım ne derece sözümüz geçer bilmiyorum ama diyeceğim beton meton aman aman dökmeyin diyeceğim ama bakalım. Buralara ne yapmayı düşünüyorum? Hazeran çiçeği var, duymuşsunuzdur. Bunların arasına hazeran çiçeği fideyken, küçücük bir fideyken hazeran çiçeklerini bunların kenarlarına dikip böyle çiçek olsun diye böyle Bir aklımda bir şey var. Yani bahçe zaten var. Bahçeyi çok şükür bu sene bayağı bir uğraştık, güzelleştirdik. Artık taş aralarına sıra geldi. Bakalım eğer ki buralara beton, full beton dökmezlerse şey dikesim var. Dediğim gibi hazeran çiçeği. Bunlar da benim fide kutuları bunlar, viyoller. Küstüm çiçekleri var. Bakın arkadaşlar, küstüm çiçeği göstereyim size. Dokunayım mı? Küssün mü? Evet. <laughs> Bazen köydeki cemaate gösteriyorum. Allah Allah, o nasıl bir şey öyle falan diyorlar. Böyle dokununca şey yapan çiçek var mı gibi şaşırıyorlar. Böyle dokununca çok acayip ilginç bitkiler, çiçekler tohumdan yetiştirdim. Her şey, ben hazeran çiçeğini gösterecektim ama bulamadım. Ha şurada. Evet, hazeran bitkisi bu. Mesela böyleyken şöyle hemen buraya şey yapmış olsak şu araya çok güzel görüntü verir. Ya bir de çiçek açarsa şahane olur. Evet, video daha fazla ileri sarmasın. Daha çok farklı farklı çiçekler de vardı. Fakat hani o zamanlar tabii hemen şey yapayım da işte çekeyim de internete atayım birileri izlesin diye aklıma hiç gelmedi. Var olan çilekleri işte taş arasında büyüyen gülü filan, Kudüs kirazı vardı şurada. Daha farklı şeyler de vardı ama o zamanlar hatırıma gelmedi çekmek. Ama büyüyor arkadaşlar. Bu da videolu kanıtı olsun. Resimlerde bazen inanmıyor. Benim bir arkadaşlarım vardı inanmayan. Böyle şey olur mu diyenler vardı. Videolu kanıtı olmuş oldu. Taş arasında büyüyen bitki çeşitlerini, bunların taş arasında büyüyebildiğini bu videoda sizlere göstermiş olduk. Evet, videonun sonuna yaklaştık. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum da yaparsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Burada Kasnakçı Mermer Köyü Samsun'un böyle ufaktan bir manzarasını sizlerle paylaşmış olalım. Görüşmek dileğiyle.